CerraGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sirra ve Sirra ile İcatların yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün şifreli kapı yapımını öğreteceğim. Şifreli kapı nedir? Bu. Şifreye girerseniz kapınız açılır. Şu an kapım kapalı. Evet. Açıldı. Girdim. Evet. Burası ev diye düşünün. Bu. Şifreli kapı budur. Tabii ben bunlara fazlalık olsun diye koydum. Çok yapınca olmuyor sanırım. Mutlaka karışıyor. Onun için pek çok yapmayın. Önerim. Neyse, yapımına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli yapalım. Ben 7'li yaptım. 7'li yapınca da sanırım devrenin kafayı yedi devre. Neyse, hemen başlayalım. Şunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım moddan geliyor. Herhangi bir moddan. 3 blokluk koyuyoruz. Her blok olur. Ben tabi aç gözlü olduğum için <laughs> elmas yaptım. Bunu orada ben renk vermiştim. Siz eğer renkli yünleriniz yoksa tabelada koyabilirsiniz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Ben tabela ile yapayım bu seferkini. Sağ ol. Survival'da kullanılabilir. Tabi tek başınıza oynamıyorsanız. Minecraft hayatta kalma serverında oynuyorsanız işe yarayabilir. 1, 2 numaraları verelim. İlk baştan o kalksın. İşte 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu neyse, onu sonra anlatırım. Lever'larımızı da koyalım. Yarı Türkçe, yarı İngilizce konuşurum. Diğer videolarımda söylemiştim. Ama diğer videolarımda sadece İngilizce konuşurum. Ay, sadece Türkçe konuşurum diye söylemiştim. Yani konuşurum derken yanlış <laughs> anlamayın. Söylerim isimlerini. Mesela bu lever, bunun İngilizcesini bilmiyorum. Bildiklerimi söylerim.
Şimdi ilk baştan şifremizi belirleyelim. Benim iki tane, bir yukarıda iki aşağıda, yani 1, 4, 5, 7, 7 ve 10. Bu. Evet, 7 ve 10. Benim şifrem böyle olacak. Şimdi işe her şalterin, ay pardon, her alttaki numaranın altına, ay pardon, her alttaki numaranın arkasına bir blok koyacağız. İşe onunla başlayalım. Koyduk. Tamam. Şimdi yine şunları koyalım. En küçük yapmak için böyle bir tane uzatırsanız küçük olur. Üsttekiler hangisi? Şu üsttekiler, yani daha açılmamış olanlar, lever. Lever daha açılmamışsa gördüğünüz gibi şunu açınca yanar. Açılmamışsa onlara bir blok koyuyorsunuz. Şöyle. Ve onun arkasına da bir kızıl taş meşalesi ya da redstone torch deniyordu herhalde. Koyuyorsunuz. Sonra bunları da çekiyorsunuz. Şöyle. Belki siz bunu geliştirebilirsiniz. 7 tane olunca neden öyle olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten ilk defa olmadı, doğruyu konuşmak gerekirse. Daha çok oldu. Ben de bir kez daha deneyeyim dedim ve video çektim ve baktım olmadı. İşte olmadı. Gördüğünüz gibi, sizin de gördüğünüz gibi olmadı ve ben de işte söyledim size. <laughs> Açıkça söyledim. Şimdi arkadaşlar Minecraft, bu şifreli kapı tamamen şunun üzerine yapılmış bir şeydir. Tamamen temeli bu. Bu. Temeli bu. Gördüğünüz gibi. Temeli bu.
Minecraft'ta arkadaşlar bir bloğa enerji bağlıysa ve o bloğa bir redstone torch bağlıysa redstone torch söner. Yani şöyle düşünün. Bu enerji veriyor. Bu tüm enerjiyi, bu blok tüm enerjiyi sömürüyor ve buna hiç enerji kalmıyor. Zaten devrenin temeli de bu. Bakın. Sömürdü. Onun için enerjisi kalmadığı için bunu da söndürmemiz gerekiyor. Böyle söndürdük. Bunlar zaten hepsini söndürmemiz gerekiyor. Niye? Biz kapıyı demir kapı da yapabilirsiniz ama zor biraz. Şöyle şu şekilde koydum. Yanlış. Yine yanlış. Bu sefer doğru. Bir blok koydum. Üzerinde koydum. Bu blok enerjiyi buna iletir. Merak etmeyin. Şimdi hepsini söndürdüm. Bir tane yanlış yapmam lazım. Yani şifreyi yanlış girmem lazım. Şöyle kapım kapandı. Gördüğünüz üzere. Kapım kapandı. Şifreyi doğru girdim. Kapım açıldı. Bu. Yani bu. Bakın. Şu an bunda enerji yok. Yani kapı açık. Bu çalışmıyor. Ve geri çekiyor pistonları. Ama buna enerji gelirse, yani biz eğer bunun birini bile yanlış girersek şuradaki enerji söner. Redstone torch zaten bir enerji olduğu için yanar ve sticky pistonlar çalışır. Bizim de kapımızı kapanır. Yani bu tamamen böyle bir şey yani. Saklaması da oldukça basit. Yani şöyle şurayı saklamayacağım. Zaten orayı saklamayı herkes bilir. Bakın elektriği kestim. Kapım tamamen açık kalır. Onun için böyle yapıyoruz. Bunlara merdiven yapmak zorundasınız. Merdiven yapmazsanız olmaz. Yani saklama pek iyi olmaz. Ama eğer ben katlanırım boş ver çirkin görünürse görünsün diyorsanız size kalmış o. Tabii siz farklı saklama şekilleri de bulabilirsiniz. Bu kadar yani. Bir dahaki videomda herhalde şey gösteririm. Herkes bilir ama Şimdi göstereyim şimdi bir kere. Şöyle. Yani bir dahaki videomun da temeli bu. Şeker kamışı ya da kar, yok, şeker kamışı tarlasından nasıl kolayca bir şey koparabileceğimizi ya da kolayca toplayabileceğimizi ki 2 saat boş 2 saat <clears throat> kesmeden sadece bir tuşla tak basacağız tuşa, hop şeker kamışları. Bunlar niye olmuyor? Çünkü kum olması lazım. Ve kum şurada. Şöyle. Burası neden? Hayırdır? Allah Allah. Niye olmuyor? Ha. Tabii ya. Suyun yanında olmak zorunda değil mi? Unutmuşum. Bakın şöyle bunlardan bir sürü düşünün. 2 saat bunları keseceğiniz. Onun yerine şöyle getirip şunu çalıştırırsak gördüğünüz gibi. Bu niye kaldı diye sorarsanız çünkü tekrar büyümesi için bunun kalması gerekiyor. Yani şart. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yani abonem az şu aralar. Ve sadece beğenirseniz sevinirim ama gerek yok beğenmenize de. Yorum atmayı ve yoruma fikirlerinizi yazmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere ve görüşürüz.